Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nuls'ta yirmi beş bin kupa olacağım. Klanıma da gelmeyi unutmayın. Yeni klan açtım. Bu şu yabancılar geldi. Bu kim bilmiyorum. Bunlar ne dili konuşuyoruz belli değil. İngiliz bile değiller yani. Çinli bence. Neyse biz maça gidelim. Bütün karakterleri oynadım. Bazı karakterlerin niyeyse şeyi yok. Yıldız gücü aksesuarı Edgar'ın yok. Ha, Lu, Lu'nun yok. Bir de bilmiyorum. Birinin daha karakterin yoktu da. Lan! Ben o topu sana vermeyeceğim, gel. Bir maç gelince hemen olacağız. Hop. Allah'ım. Burada. Orada olduğunu bile bile niye gittim ben de bilmiyorum. O adam orada bir yerde pusuyor mu ya? Aha. Kanka. Şimdi ne yapmış oldun sen? Yapma. Direkt kaleye gider ki. Ha. Aa ondan sekiz bir A F K lan. Aa dur dur. Hemen kill. Ulti kasak şöyle. Oh oh. <laughs> Oh beleş. Şu an onlar iki kişi oynuyorlar. Oo güzel güzel. Bir gol. Son bir gol. Ben konuşamıyorum. Oo onlardan daha yeni şey A F K'ydı şimdi. Barley A F K. Oğlum bunlardan her zaman bir A F K lan. Z M Z ben seni keseceğim. Z M Z diyorum, Z Z M. Kendi kalene atsana kanka ya. Uğraştırma boşu boşuna. Boşu boşuna uğraştırıyor değil mi? Şurada biri mi var? <laughs> Nereden bildim ama? Oha! Varmış ama ben de ölüyordum. <clears throat> Sen onu kırarsın. Oo tamam. Şimdi oha lan. Bizim takımdan en pro benmişim sadece kupa olarak yani. Sıfır. Bal, karşı takımınkinin balli sıfır. sekiz bit iki yüz on beş. Cini ee, yüz on. Bizim takımdaki Bibi sıfır. Ben iki yüz yirmi. Bizim Martı sıfır.
Ve top. Oha lan. Kupa daha fazla oldu. Neyse bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma gelirseniz eğer kademeli hediyedir ve her zaman saat üçte e, şey başkan yardımcısı turnuvası vardır. İlk mesela başkan yardımcısını Eymen aldı. Evet. O da otuz K olmuş. Şu adam da geldi ya. Şu an yüz bin kupalarda klan. O yani güzel. Liderlik tabloları klanlar. Şu adamlar yememiş içmemiş. Bakın. Bu adam yememiş içmemiş. Kol kasmış. Vallahi bak. Baksana. Adam yemeyip içmeyip kol kasmış ya. Mesela bu da sadece şili kasmış. O derece. Mesela bu da kol kasıp şili kasmış biraz. Değişik bu adamlar. Bu arada bu adamlar aynı klanın başkanı. Bak. Başkan. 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 Demek ki iki tane başkan olabiliyormuş. Hmm. Değişik. Bir şey diyeceğim. Burada hile var ama. yüz kişi diyor, yüz bir kişi var. Haksızlık bu. Mesela Türk var mı? Var. Dokuzuncu. Adamın adama baksana. Bunun nasıl otuz dokuz lan bunun karakterleri eksik niye? Bu çıkarmış herhalde ya. Bu direkt çıkararak yapmış. Direkt gelip şuradan bu kutuyu açsan direkt oluyor yani. Şimdi ne? Albay lafım da yok. <laughs> Brock. Şu kostüm de gitti. Teypli Brock. Vay be, eski Brock. Ama tam eski Brock değil o. Bunu alak. Bu olsun. Bu da bu olsun işte. <clears throat> Hadi bakalım. Aa, tek girdik. Güzel güzel. Tamam. Bakın. Abi albay çok vuruyor, yok. Ben onunla takım olmam. Ben bununla takım olmam ki abi. Hem hızlı vuruyor. Lan tamam tamam takım. Kutu al. Oha lan adam direkt iki otuz oldu ya. Bak beni satma. Yanına zıplar keserim hemen. Çıktı benim olabilir mi? Duvar arkasından. Aa teşekkürler.
Ultini kassana benden. Lan! Vay be. Aynen işte. Çok güzel ulti kastı. Hemen aks basıp şey yapıyorlar bunlar. Bunlar da şey kalmamış. İnsanlık. Yeter. Dur benim Dynamike. Ben de Dynamike alırım. Ama bu değil. Bunu al. Zıplamalı aynen. Uy uy uy. Aa, ama söyleyeceğim şimdi. Şimdi. Şimdi ne lan? Şimdi ışınlanması da var. Lan oğlum bu ne biçim emoji lan? Lan yeter yeter. Lan <laughs> oğlum yeter lan. Biz daha çok zarara girdik yalnız şu an. Cidden zarara girdik. O zaman dur. Düşük alalım hemen yeneriz. Mantık. Bunlar hiçbir işe yaramıyor, haberiniz olsun. Bu aksesuar da bir işe yaramıyor. Deneyip gördüm çünkü çok gereksiz. Acaba şu aksesuar işe yarıyor mu? Oğlum. Aşağıda deniz yok. Sen aslında bu Carl'ın kostümü denizde gidebilse iyi olur ya. Vallahi bak. Denizde gidebilme özelliği olsa daha iyi olurdu. Mesela kostümlerin bir özelliği olsun. Aynen. <laughs> Adam ölmüş. He, ışınlanacaksın değil mi? Yemezler. Şu gerçek ha. Çünkü sıfır enerji yazıyor. Oradan da anlayabiliyorum. Hadi hadi gel. Gelsene. Niye şimdi oraya ışınlanıp ne yaptın? O kutu benim. O kutu. Sen bittin. Bu arada ultiyi de basmayın abi. Çok yavaşlatıyor. Ciddiyim bak. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Allah kaç. Baksanıza. Abi çok yavaşlıyor. Hep ulti yüzünden. Lan Sözcü A F K gidip kessene. Hiç. Adamın umurunda bile değil. Ee, o zaman ne alabiliriz? Piper'ı bin yapsak mı yine? Ee, tamam. Bunu al. Bu daha güzel. Suyu alacağım ben. Bunu alacağım. Aynen. Hadi gidelim. Aha sen değil. A F K mısın? Yo, bu devirde kim A F K olur ki? O mermi niye çok yavaş gidiyor lan? Baksana. Bana göre çok yavaş gidiyor. Şurada adam mı? Sen de var. Orada mısın? Yok. Bak ikimiz de Mortis'ten korkuyoruz. Hadi. Hadi.
Kanka ben de böyle atan keserim yani. Ya şurada sen de buradasın, görmüyorum sanma. Ama öldük işte. Neyse işte ise olduk. Ben bu videodan sonra yine yaparım da. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.